Herkese selamlar. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Lig devam ediyor. Daha doğrusu başladı lig. Milli maçlar arası ki milli maçlar arası derken Afrika Kupası vardı ve Afrika Kupası'nı da Senegal kazandı penaltılarla. Ya bu espriyi hep yapıyorum. Hani diyordum ya ben Galatasaray Fenerbahçeleşiyor diye. Fenerbahçe'nin başına gelecek şeydi bu. Mısır finale kadar çıktı yani. Mustafa Muhammed Galatasaray'da son ana kadar gelemedi ve o finali de kaybetti bu arada. Hani çıkıp kazanıp da gelmiyor yani. Bir de kaybedip geliyor. Ama sanıyorum hani maça damga vuran olaylardan bir tanesi de hakemin salağa çok biliyorsan <laughs> alsan yönet jestiydi. Orada da tabii hemen aklımıza Salih Dursun geldi. Salih Dursun Trabzon'da adı sokağa verilmiş tek futbolcu olabilir değil mi? O büyük efsaneler var. Hani Şenol Güneşler, gerçi Şenol Güneş'in stadı var da. Hani bir sürü futbolcu var. Ali Kemal Denizci, Osman Denizci falan. Ama onun sokakta ismi var. Yani Salah'cığım yapılmışı vardı onun. Zahmet etmeseydin diyelim. Trabzonspor, lider Trabzonspor Kasımpaşa'yı yendi. Kasımpaşa karşısında tıpkı Malatya maçında olduğu gibi öne geçtiler. Skoru arttıramadılar ve sıkıntılar yaşadılar. Maç sonunda Abdullah Avcı'nın açıklamalarını dinledim. %100 katılıyorum Abdullah Avcı'ya. Ligin en formda ekiplerinden bir tanesi. Geçiş oyunlarında çok başarılılar. Ve Trabzonspor buna şunu söyledi Abdullah Avcı. Biz takım savunmasıyla şampiyon olacağız dedi. Ve bu arada Kasımpaşa'nın pozisyonları da var. Yani ilk yarıda seken bir top var arka direkte. Artı serbest atışı hızlı kullanıyorlar. Orada Travnik pas verse gol de atabilir. Ama kabul edelim. Lig kolay bir lig değil. Kasımpaşa'da formda takımlardan bir tanesi. Trabzonspor önemli bir galibiyet aldı. Yani 1-0'dan sonra Cornelius'un bir pozisyonu var. Yani Cornelius orada o topu 2'ye atsa farklı şeylere hale gelecek. Golde de Dorukhan'ın baskı yapıp baskıdan sonra koşuyu yapıyor olması, Visca'nın da sağ kanattan ters koşuyu yapıyor olması çok değerli. Yani Trabzonspor'da şöyle bir gerçek var. Marek Hamšík kaç haftadır yok. Ve o Marek Hamšík Maradona kıvamında katkı veriyordu. Onun olmaması oyunu elbette etkiliyor. Keza Bakasetas, genç kızların sevgilisi <laughs> Bakasetas da yok. Ondan da verim alamıyorsun. Nwakaeme'nin kötü günüydü benim gördüğüm kadarıyla. Bruno Perez'in atılması büyük amatörlük. Onun yerine gelen Serkan da, yani o formayı artık al Serkan, yani kanıtla. Forma nasıl alınır? Siopis gösterdi. 1 dakika, 5 dakika oynadığı her an En iyi performansı gösterdi ve en sonunda o formayı aldı Siopis. Trabzonspor milli maç arası sonraları çok zordur. Bence bu anlamda önemli bir galibiyet aldı. Şunu bir kez daha dile getirelim. İstanbul'dan özellikle uçakla Trabzon'a maçlara giden çok insan var. Ya maç saatlerine göre ayarlasınlar uçakları. Çünkü bir sürü insan kaçırıyormuş. Ya da ya sadece maç bileti olanlara özel bir sefer koyun gidiş dönüş. Ya bu bir turizm, şehre de katkısı olur. Ekonomik bir durum olur. Siz o uçakları koyun. Boş kalırsa millete dersiniz boş yapmayın kardeşim diye. Ama böyle bir organizasyona ihtiyaç var diye düşünüyorum. Yine Trabzonspor'la ilgili olarak şunu söyleyelim. Stoper'de şu ana kadar Denswil çok iyi oynuyor ama Edgar Yeğen'in eksikliğini oyun kurmada hissediyor bence Trabzonspor. Bakalım o yeni aldıkları, Bursa'dan aldıkları stoper, genç stoperi oynatacaklar mı? Ya da Kaan Ayhan'ı hala kovalıyor Trabzonspor. Son ana kadar bekleyelim. Kaan Ayhan transferi de olabilir diyelim. Trabzonspor'da biri demiş ya, sen bari bu kadar az konuşma. İyi gidiyor kardeşim. Neyi <laughs> konuşalım yani? Ne diyeyim? Fitne mi atalım araya? Bu kadar Trabzonspor. Konyaspor da 1-0 kazandı Giresunspor maçını. Ama yani çok kaçırdı Konyaspor. Yani gayet iyi bir futbol ortaya koydular. Orada da İlhan Palut'un söylediği bir şey var. Sırf transfer yapmak için transfer yapmayacağız. Bu çok önemli. Yani çünkü hatırlayın geçen sene Beşiktaş'ı dar kadroyla Beşiktaş çok daha iyi oynuyordu. Bazen sınırlı sayıdaki oyuncudan daha yüksek verim alabiliyorsunuz. Onun verdiği bir sinerji var. Hamilton gelmişti onlara Antalyaspor'dan. O da forma şansı buldu. Ama Konyaspor ligin başından bu yana geldiği gibi o sinerjiyle geliyor. Yani 1+1 3 yapıyorlar birlikte oynayarak ki ilk iki kalecisi yokken üçüncü kalecisi vardı. Yine gol yememeyi başardılar. Bence bunlar çok değerli. Yani sezon sonunda bakacağız ki Konyaspor'un gol yemeden bitirdiği maç sayısı çok fazla ve Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yakında üçünün puanını toplamı Konyaspor kadar olacak. Ama bütçesi yani onda birine falan gelir herhalde üçünün toplamının Konyaspor'un bütçesi. Bence bu anlamda çok büyük bir başarı var. Beşiktaş Antalyaspor'la karşı karşıya geldi. Ya ben beğendim mesela Beşiktaş'ı. Yani ancak bu kadar pozisyon bulursun. Ancak bu kadar saldırırsın. Evet, maça başlangıç planı 3-4-1-2 idi. O 3-4-1-2'de bence şöyle bir sıkıntı vardı. Öncelikle bekleri çizgiye indirip planlı oydu. Önder Hoca da maçtan sonra onu söyledi. Çizgiye indirip orta sahayı ileriye atıp orada karambolden doğru pozisyonu bulup golü atma planı vardı. Bunu yapamadılar. Bunu yapamadıkları gibi Can'la Pjanic zayıf kaldığı için o topları da savunma arkasına atmasını önleyemediler Antalyaspor'un ve ciddi orada Alessandro, Luiz Adriano ve Doğukan'la pozisyonlar buldu aslında Antalyaspor. Ersin çok doğru çıkışlarla birçok pozisyonu pozisyon olmadan önledi. Bu değerliydi. Ya maçın bu arada ilk yarısında yani penaltı konuları ayrı. Bence penaltı. Yani mesela ben verirdim o ellere penaltı ki ilki için eline çarpmadı deniyor. Hadi onu bir kenara koyalım ama ikinciye verildiğini gördük biz daha önce. Hadi o önemli değil. Ben artık onlarla ilgilenmiyorum da. Top bacak arasından geçiyor Abdülkadir Bitigen'in ve oyunu durduruyor. Benim ayağıma çarptı diyor. Hocam bu kadar hassas terazi mi var sende? Adamlar belki gole gideceklerdi. Yani bence bu çok daha değerli. Ya Beşiktaş'ta asıl mevzu şu. Herkes biliyor. Geliyor gelmekte olan hani Şenol Güneş ekibini kuruyor. İşte hatta İbrahim Hoca'yı da aldığı söyleniyor. Eski sol beki Beşiktaş'ın. Kadrosunu kuruyor. Gittikçe kuvvetlendiriyor Şenol Güneş. Tabii o şey ne dedi? Sene sonuna kadar Önder Hoca ile birlikteyiz. Buradaki konu şu. Beşiktaş'ın bence iyi de futbol oynuyor. Ama herkes biliyor hani sene sonunda Şenol Hoca gelecek. Aslında oyuncuların da çok büyük bir şeyi var. Hocaya karşı ilgisi ve yukarıya çekilen bir performans var ama önceden kaybedilmiş puanlar var. Dolayısıyla Beşiktaş için de tıpkı Fenerbahçe gibi tek kulvar artık şey kalıyor. Ziraat Türkiye Kupası kalıyor. Artık ligde ikincilik mümkün değil çünkü 11 puan oldu Konyaspor'la. Bir maçı da eksik Konyaspor'un. Ancak üçüncülük hedefi olur. Orada da Adana Demirspor, Alanyaspor gayet kuvvetli. Başakşehir kuvvetli geliyorlar. Bence Fenerbahçe ile Beşiktaş unutsunlar yani ilk üçü bu noktadan sonra. Antalyaspor da bence Alessandro'nun da gelmesiyle Luiz Adriano ile de iyi bir hücum hattı kurmuşlar. Puanlar alırlar diye düşünüyorum. Yani bence doğru takviyeler yapmışlar. Orta saha yaptıkları takviyeyi de beğendim. Tribünler doluydu bu arada uzun zaman sonra ve o Beşiktaş seyir eski, eski İnönü gibi oldu değil mi? Yani hakikaten gördük o sahaya olan etkiyi. Güzel bir karşılaşmaydı. Dediğim gibi bazen gol olmuyor. Yani Larin'in mesela girdikten sonra ki Larin de kafa olarak gitmiş anladığım kadarıyla Beşiktaş'tan. Hani sözleşmeyi yenilemiyor oldukları için. Ben Batshuayi konusunda tekrar edeyim. Kötü adam olma pahasına söyleyeyim. Ben Batshuayi'nin gol atıp atamaması tabii ki çok önemli. Ama Batshuayi orayı karıştırıyor. Önemli olan geriden gelenlerin o golü atması diye düşünüyorum. Gedson konusu çok şey değil mi? Belli değil mi? Galatasaray ki dün Mehmet Ayan bunu açıkladı.
Galatasaray Beşiktaş'la anlaştığını duyunca Sayın Burak Elmas Ahmet Bulut'u arıyor. Aman biz alalım diyor. O da diyor ki biz Rize dahil ayarladık diyor. Yani iş bitmiş. Yani Beşiktaş için çok iyi bir fırsat transferi. Ben Beşiktaş'ı bu konuda hani Beşiktaş Galatasaray'a gol atalım, elinden oyuncu alalım diye falan böyle bir şey yapmadı. Böyle bir oyuncu var, ister misiniz dediler. Beşiktaş da aldı. Ama şöyle bir olay var. <clears throat> Yani Beşiktaş'ın bunu planlamadığını şuradan anlıyoruz. Dünkü Beşiktaş'ta Gedson Fernandes oynasa Pjanic'in yanında fark yapmaz mı? Çok büyük fark yapar. Yani şu ikinci yarıda Gedson Fernandes'i Beşiktaş kendine almak istemez miydi? İsterdi. Ama Beşiktaş'ın böyle bir transfer planlaması olmadığı için bence Gedson Fernandes'i tamam sene sonunda alalım dediler. Şenol Hoca aldırdı diyenler bile var. Hani Gedson Fernandes'i. Bence çok iyi bir transfer. Galatasaray burada çok büyük bir hata yaptı. Hani Gedson, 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 Gedson diye o kadar konuştuktan sonra son güne bırakıp bir de kaptırınca hakikaten psikolojik harbi Beşiktaş kazanmış oldu. Ha Gedson'la ilgili de şunu söyleyeyim. Hani bir oyuncu bu kadar Türkiye'ye endeksliyse ki çıkışını düşünün sezonun yeni Paul Pogba olur mu diye çıkmış bir oyuncuydu. Psikolojik olarak bir takım şeyleri başaramadı. Buraya kadar düştü. Potansiyeli var mı? Kesinlikle var. Ama sonuçta şu anda değeri olan ama değerini ortaya çıkaramamış bir oyuncu. Hassas bir durum ki Rizespor maçında da girdikten sonra asistini de yaptı. Umarım başarılı olur. Galatasaray Alanyaspor maçını 90 dakika izledim. Maçı izlerken ki benim hissiyatım şuydu. Maçı Alanyaspor üzerinden okumak lazım. Yani Alanyaspor'da Babacar gitti. Cehu şeyleri, forvetleri Afrika Kupası'ndaydı. Davidson'u sattılar, o yüzden onu son 10 dakika oynattılar. Yani bu kadar büyük eksikleri olan bir takım ve işin daha şey tarafı ya savunmada asıl sene başında alınan iki oyuncu yedek Alanyaspor'da. Onun yerine Menemen Spor'dan gelen Furkan Bayır olması lazım, değil mi? Furkan Bayır ve Fatih Aksoy. Yani Fatih Aksoy da o mevkide çok oynayan oyuncu değil. Onlarla oynuyor ve çıt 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 müthiş bir oyun planı var. Ve oyun planını sonuna kadar sürdüren bir Alanyaspor var. Yani demek ki teknik direktör dokunuşu diye bir şey varmış. Yani Farioli gitti. Kaç haftadır bir oyun oynuyor. Bak skorlardan bahsetmiyorum. O takım bir oyun oynuyor. Ve anlamsız bir kırmızı kart da gördü orada bu arada şeyleri, sağ bekleri. Çok anlamsız bir şeydi. Fakat ondan sonra bile oyunu dikte eden Alanyaspor. Galatasaray eğer Pena'yı almasa kaleye, yani dün İsmail Çipe ya da Fatih olsa 3-4-1 kaybedebilirdi Galatasaray o maçı. Ki ben dediğim gibi maçı 90 dakika izlerken Alanyaspor'un ya mesela Efecan Orada şey gibiydi ya, tek başına böyle bölüm sonu canavarı gibi rahat rahat hareket ediyor. Galatasaray'ın sağ beki 5 dakikada bir değişiyordu. Tamam kabul, Sacha Boey şey olmuş, Covid olmuş, o yüzden oynayamamış vesaire ama yani hiçbir önlem alamadı. Galatasaray bir ön alan baskısı yapıyor. Bizim İlker Duralı'nın da dediği gibi ön alan baskısını doğru düzgün yapabilen bir takım yok Türkiye'de. Tabii ki Torrent'e daha 3 haftada bunu niye yaptıramıyorsun diye eleştiremem. <clears throat> Ama Alanyaspor her seferinde çok rahat geçti. Buna rağmen özetleri izleyince Galatasaray aslında bayağı pozisyona da girmiş özellikle ilk yarıda. Ama ikinci yarıda Galatasaray yine oyundan çok kötü düştü. Tıpkı Trabzonspor maçında olduğu gibi son 15 dakika yani bir kişi eksik olan takım bir kişi fazla gibi gözüküyordu. Oyuncu değişikliklerinde ben geç kaldığını düşünüyorum. Torrent'in. Babel'e, Taylan'a bence fazla bile şey yaptı. Tolerans etti. Tolerans verdi. Maçtan sonra basın toplantısına bakıyorum. Torrent de mesela hala olayın ciddiyetinin bence farkında değil. Çünkü Avrupalı adam. Hayır diyor ki geçen sene Galatasaray burada kazanmıştı ama topa %45 sahip olmuştu. Biz %59 sahip olduk falan. Abi sen onu bir geçeceksin. Geçen seneki istatistikleri bırak. Geçen sene Galatasaray bir gol fazla atsa şampiyon oluyordu. Senin Galatasaray'ın haftaya Kayseri karşısında kaybederse sen herhalde sivil olarak izlersin <laughs> Galatasaray'ın maçlarını. Yani iş ciddi. Dua etsinler ki bu hafta Göztepe, Kasımpaşa, Rize kaybetti. Antalyaspor berabere kaldı. Yoksa Galatasaray onlardan iki tanesi kazansaydı bugün Galatasaray'ın durumu çok daha vahim olabilirdi. Yani Galatasaray'da evet oyun bir yere doğru geliyor ama yani sezon öncesinde değiliz ki, sezon öncesi kampı değil bu. Galatasaray'ın acilen puanlar alması gerekiyor. Gomis tabii ki haftaya oynayacak. Kayserispor maçı final Galatasaray için. Galatasaray Kayserispor maçını kazanırsa bu söylediklerimiz şu anlamda rafa kalkar, bir rahatlar Galatasaray. Oradan da sezonu orta sıralarda bitirir. Ama Kayseri maçında da galip gelemezsen, ki şunu hepimiz biliyoruz, Galatasaray'da o özgüven yok artık. Hani bir öne geçse Kayseri ayaklar titrer. Kerem Aktürkoğlu demiş galiba, değil mi? Her şeyi yapıyoruz ama olmuyor diye. Arda'nın açıklamaları vardı değil mi Instagram'da? Yani şunu söyleyeyim. Sevgili Arda, senin tarihine, senin yaptıklarına kimse yapmadın demiyor. Ama şunu soracağım sevgili Arda'ya. Atletico Madrid'den sonra ne yaptın? Yani Atletico Madrid'den sonra sürekli düşüşte olan bir kariyerim var. Saha içinden çok saha dışıyla gündeme gelen birisin. Ve oraya da hani eklemiş ya, ben Galatasaray kaybettiğinde para almıyorum. Vallahi çok üzüldüm. Biz aramızda para toplayıp verelim, hani Galatasaray kazanamazsa maç parası alamıyorum. Bunları yazmaya ne gerek var? Yani Arda, sana kim tavsiye veriyorsa yanlış veriyor. Senin yapacağın susmak ve oyununu oynamak. Galatasaray'a gelmek için diyor yani 6 ay İşte ben top oynamadım. Evet Fatih Terim'in elini öpmüştü. Çok doğrudur, olabilir. Yani Galatasaray'a gelmek için fedakarlık yapmıştır ama tribüne gelenler ne fedakarlık yapıyor. Bir de onu da şey yapalım. Bir düşünelim. Kimse senin geçmişinle neler başardığınla Galatasaray'a kazandırdığın bonservis bedeliyle seni yargılamıyor. Herkes seni son dönemdeki Türkiye'deki oyununla yargılıyor Arda. Benim neler yaptığımı bilirsiniz diyor. Hatırlamaya çalışıyoruz. Sen diyorsun ya şifreli kanallardan izliyorduk diye. Şimdi de YouTube'dan izliyoruz. Açıyoruz eski maçlarını. Ya ne futbolcuymuş diye. Herhalde gerçek Arda bu değil diye konuşup duruyorlar. O üslup bence çok yanlış. Yani taraftara o şekilde sizin anlayacağınız dilden konuşuyorum ben falan. Yakışmıyor. Kendisine yakışmıyor. Yakıştırıyorsa benim söyleyebileceğim bir şey yok. Fenerbahçe'ye gelirsek, yani Başakşehir maçında basın tribününde izledim. İlk yarı fena değildi Fenerbahçe. Girdiği pozisyonlar da var. Gerek Pelkas'ın gerek İrfan'ın doğru pas verseler Fenerbahçe golü bulabilirdi. Başakşehir'i ben beğenmedim açıkçası. Yani Başakşehir çok daha etkin bekliyordum. Ama onlar da Fenerbahçe'ye karşı önlem almışlar. İkinci yarıda hatta devre arasında maç sonunda paylaştığı şey var. Emre Belözoğlu'nun böyle oynayacaksınız diyor ve o golü atıyorlar. Bu çok değerli. Tam böyle Abdullah Avcı takımı gibi yani <clears throat> Emre Belözoğlu'nun bu golü böyle atacağız deyip atıyor olmaları çok değerli onlar adına ama dediğim gibi ben daha etkili bir Başakşehir bekliyordum. Fenerbahçe'ye gelirsek Fenerbahçe'de 60. dakikada Fenerbahçe golü yedikten sonra maç bitti. Çünkü maçın Fenerbahçe'de maç gündüz oynanmıştı. Sayın Hulusi Belgün'ün Yüksek Divan'da bence çok haklı, çok doğru eleştirileri vardı. Yani ne dedi? Hangi teknik direktörü getirseniz yolladınız. Hiçbir zaman zamanda transfer yapamadınız. Söyleniyor bu. Rogon daha fazla Fenerbahçe'nin transferlerini yapıyor. Bir yere bağlı kaldınız. İşte Reyes gibi, Adil Rami gibi, Meyer gibi, Frey gibi, Allah Yar Sayat Meneş gibi bir sürü böyle isim sayabiliriz. Hiç verim almadan yollanan oyuncular var. Hakikaten de şey değil miydi ya? Zayt'ın parasında mıydı o şeye yolladılar? Hollanda'ya yolladılar ya parayı yanlışlıkla. Ha bunlar olmadı mı yani? Fenerbahçe bu hiçbir dönemde doğru transferi doğru zamanda yapamadı. Yine yok işte. Yine yani Fenerbahçe ihtiyaçlarını alabildi mi? Sol bek alabilmiş olsa şu maçta Ferdi'yi önde kullansa belki maçı kazanacaksın. Yok, sol bek alamadın. Crespo'yu en iyi adamını UEFA Konferans Ligi'ne yazamadın. Ne diyor niye? 600 bin euro bonservis ödedik o yüzden yazamadık. Bir zahmet ona bir gelir yaratsaydınız yani. Allah yer Sayat Meneş için bir 600 bin euro alsaydınız, <laughs> yazsaydınız. Kusura bakmayın yani bunu espri anlamında söylüyorum. Bu hukuki konuları ben bilmem. Ama Yani hiç tartışmasız bir başarısızlık var. Ve Sayın Hulusi Belgin'in saydıkları tek tek hepsi de doğru. Ben hepsine de katılıyorum. Ama orada onların içinden Pamela Anderson'ı cımbızla alıp kimse Sayın Ali Koç'a komisyoncu diyemez. Hiç kimsenin öyle bir niyeti de yok. Sayın Ali Koç'un hiçbir hatasını bilerek, isteyerek Fenerbahçe'ye kötülük yapsın diye yaptığını da düşünmüyor kimse. Ama yalan değil. Hiçbir şey yolunda gitmiyor Fenerbahçe'de. Ya bu sezon da bitti. Yani tamamladığınız, aynı teknik direktörle tamamladığınız sezon yok. Ne diyelim yani? Ne diyebiliriz ki böyle bir durumda? Yok işte. Yine Fenerbahçe'nin, şimdi mesela Emre Belözoğlu. Çıkıp diyebilirsiniz ki bu kadro Emre Belözoğlu kurdu kardeşim. Bir sürü adam var, hiçbirini kullanamıyoruz. Yolladığınız adam diyecek ki kalsaydım ben onlardan verim alıyordum. 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almıştı. Mesela şey diyor ki Sayın Ali Koç orada. Sivasspor maçında bir şekilde şampiyonluğu kaybettik. Anlaşılmaz bir şekilde. Ne demek o, ben onu da anlamadım. Yani oraya kadar getiren de Emre Belözoğlu'ydu. Fenerbahçe'de hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ve benim Sayın Ali Koç'tan anladığım, Sayın Ali Koç bir problem olduğunu düşünmüyor. Ya bir problem olduğunu düşünen bir insan öyle başlar değil mi? Önce problem olduğunu kabul edersin, sonra da ona çözüm bulursun. Sayın Ali Koç anladığım kadarıyla hani hiçbir problem yok, niye beni eleştiriyorlar gibi bakıyordu. Ama net olarak söyleyeyim, Fenerbahçe'de bu sezon ilk yönetim istifa diye bağırılmaya başlamıştı ve cılız cılız bağırılıyordu. Hep söylüyordum ya, bu sefer bütün stat, bütün tribünler, yani okul açık falan bu kadar yoğun bağırmıyordu. Bütün tribünler. Vamos Bien falan da maratona döndüler. Onlar da bağırdı. Sol taraftaki işte o Migros açık, onlar bağırdı. Herkes yönetim istifa diye bağırdı. Ben tekrar söyleyeyim. Elbette seçilmiş bir yönetim. 2 sene daha süreleri var. Bunu değerlendirmeyi düşünebilirler. Ama bence yeni bir teknik direktör ki bulacakları da meçhul artık, yani ben onu da anlamış değilim. Ne olup ne bittiğini. Devre, ben maçta muhabir arkadaşlarla konuştum. Abi ne Löw, ne Schmidt ne de hani Jesus olmaz. Büyük ihtimalle Bilic olur dediler. Bizim Emrah Şeber'in de dediği gibi bu arada Almanya'yı dünya şampiyonu yapmış bir teknik direktörle Fenerbahçe anlaşma seviyesine gelse Almanya'da bir tane haber çıkmaz mı? Çıkmıyor. O da bir soru işareti. Yeni bir teknik direktör, yeni bir futbolcu vesaire almadan Fenerbahçe bence kongre kararı alırsa çok daha yerinde olur. Mesela Muhammed'i de Fenerbahçe Konferans Ligi kadrosuna yazıp sonra da Giresun'a kiraya verdi mesela. Ki hani sol bek almadım madem, yalandan da olsa orada da oynatabileceğin bir çocuktu. Aslında Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın yarattığı bir vaha vardı. Fenerbahçe onun aldığı verimle normalden daha iyi puanlar aldı. Daha yüksek verim alıyordu.
Eğer onun olduğu dönemdeki puanları almamış olsa belki Fenerbahçe'de Galatasaray'ın durumuna düşermiş bu sene. Yani Fenerbahçe'yi başarılı sayabiliriz. Bu kadar kötü yönetiliyorken bu kadar puanı olmasını. Yani İsmail Hoca'ya da bu anlamda üzülüyorum. Ne istediği adamlar alınıyor. Zaten takımda çok büyük bir kaos var. Yani psikolojik olarak düşüş var.
Ozan Tufan dönüşü.
Ozan Tufan'ın transferini hepimiz merak ediyorduk. Sayın Ali Koç açıkladı. Watford Başkanı demiş ya, bizim hoca bunu oynatmıyor. Siz alın bari, siz de oynasın. Bir şeyi merak ediyorduk ki o satın alma opsiyonu devam ediyor mu etmiyor mu diye. Satın alma opsiyonu aslında devam ediyormuş. Eğer kümede kalırsa Watford gidecek dedi Sayın Ali Koç, öyle dedi. Hayırlısı olsun. Fenerbahçe Erkek Basketbol Şubesi müthiş bir mücadele veriyor. Ben maçlarını izlemiyorum. Totem icabı. Nasıl olsa kaybedecekler diye. Bu hafta Real Madrid'e kaybedeceklerdir bence diye de o konuyu da ekleyelim. Ama Fenerbahçe'de yönetim sorunu var. Fenerbahçe'de yönetimin beka sorunu yok ama başarı sorunu var. Bunu da kabul etmiyorlar. Rica edeceğim kabul etsinler ve bu anlamda gereğini yapsınlar diye düşünüyorum. Mesut Özil ülkemizi gezmeye, gelenek göreneklerini öğrenmeye gelmiş. Bence orada adı konulmamış bir kadro dışı durumu da var. Şimdi ben böyle dedim diye şey diyebilirler. Yok sakat işte bunlar yalan falan da. Yani hepimiz biliyoruz. Sanki benim anladığım Sayın Başkan'ın açıklamalarından Mesut Özil'i ve o grubu hani Vitor Pereira'yı yediniz, yanlışlıkla gönderdik gibi bir durum oldu gibi hissediyorum. Göztepe Altay maçı vardı. Müthiş bir koreografi vardı. Göztepe maça yine çok iyi başlayıp çok güzel pozisyonlara girip onları kaçırdı. Ama Altay, işte derbilerde böyle şeyler oluyor. Altay 1-0 öne geçtikten sonra 2'yi de doğru dakikada buldu ve maçı kazandı. Bakalım yani Altay bu kadar imkansızlık içerisinde bir hikaye yazabilecek mi? Ama Göztepe ve Kasımpaşa için şöyle bir durum var. Müthiş bir çıkış yakaladılar. Tıpkı Giresun gibi ama devamını getirmeleri gerekiyor. Devamını getiremezlerse sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Malatya bence küme düştü diyebiliriz. Yani buradan kurtulması artık imkansız.
Şumudika'ya yolları ayrılmış az önce.
Şumudika ile yollar ayrılmış. Beklenen bir şeydi. Yani açıklama vardı ya, aylardır paramızı alamıyoruz vesaire diye.
Şumudika ayrı bir konu abi aslında.
Şumudika Rize'de de başarısız oldu. Sanıyorum artık bir tek bak Kayseri'de iyi bir ilk yarısı var.
Kayseri'de, Antep.
Antep'te çok başarılıydı. Ama yani Şumudika da kendini karikatürize edenlerden. Bence artık o da bundan sonra burada şey bulamaz. Ya Türkiye'de şöyle bir şey var. Birazcık iyi bir şey yap. Hep hatırlı. Çünkü insanlar kötüyü unutuyor. Hep iyileri hatırlıyor. Ya bundan sonra herhalde Şumudika'yı getirmez kimse diye düşünüyorum. Çünkü o da işin şov tarafını saha içinin dışına taşırmaya başladı. İyi bir şey çıkmıyor ondan. Verim çıkmıyor. Demirspor Performansını devam ettiriyor. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bir yerine sonu forvet gibi kullanıyorlar diye. Müthiş bir performans var. Balotelli'nin keyif aldığını görüyoruz. Hani Balotelli burada çok rahat. İnşallah Balotelli yıllarca kalır. Çünkü hakikaten futbola odaklanabiliyor. Milli takıma yolladılar onu. Ama bu arada kaleci Muriç'in performansını da altını çizelim. Yani orada da çok büyük bir performans var. O da Manchester City'nin 3. kalecisi ki Manchester City satmıyor. Diyor ki biz onu ileride alacağız. Yani Demirspor'da hakikaten Montella ile birlikte işler müthiş gidiyor. Montella eğer kalırsa, bu kadroyu korurlarsa seneye Konyaspor'un yaptığını Demirspor yapabilir. Yani bu sene de çok büyük bir ihtimalle ilk dörtte bitirecekler. Çok büyük saygıyı hak ettiklerini düşünüyorum kendi adıma. Hamilton yoktum geri döndüm demiş. Kardeş biz seni geldiğin yere geri yollarız, sen merak etme. Hiç bizle uğraşma Hamilton. Senin yaptığın gider, hoşumuza <laughs> gider diyelim. Şaka bir yana o da çok başarılı bir pilot. Mutlaka yine yapacağı daha başarılar var. Biraz PR gibi geliyor bana. Hani hikaye yaratıyorlar diye düşünüyorum. Kış olimpiyatları başladı. Ama işte kış olimpiyatları sanıyorum Türkiye'de o önem verilmediği için çok fazla yer bulan bir şey değil, dal değil. Orada bizi temsil eden oyuncularımız var kendi imkanlarıyla giden. Hepsine selam olsun. Bizi izleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Görüşünceye dek hoşça kalın.